Geçen sene çok önemli başarılar imzalamıştık takım olarak. Bu sezon birçok arkadaşımız aramıza katıldı. Sezon başından itibaren uyum yakalamakta biraz zorlandık açıkçası. Bu da tabii ki uyum yakalamak biraz zor oluyor futbolda. Çünkü neticede bireysel bir spor değil. Evet, yani kötü sonuçlar gittikçe motivasyonunuzu, özgüveninizi kaybettiriyor aslında. Takım olarak biz de bundan uzaklaştık. Özgüven biraz yardımlaşma. Tabii ki kötü sonuçlar gelince bunlar oluyor. Mental olarak şu dönemde biraz zorluklar yaşıyoruz açıkçası. Aslında arkadaşlarımın iyi niyetinden, mücadelesinden hiç şüphem yok. Zaten birçok kez sahada gerçekten iyi mücadele ettiğimiz anlar oldu. Hocamız Abdullah Hoca buradayken hatta birçok maçta iyi oynayıp kaybetmiştik. İşte o dediğim gibi o özgüveni düşürüyor aslında. Ama Beşiktaş maçı var. Motivasyonu, konsantrasyonu ayrı bir maç tabii ki. Büyük maçlar, derbi maçları. Bu maçlara arkadaşlarımızla en iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Herkes bu maçın motivasyonunun farkında, büyüklüğünün farkında. Aslında kötü gidişata dur demek için bizim için önemli bir fırsat. Yaklaşık Trabzonspor'da 200 maça çıktım. Hiçbir zaman takım arkadaşlarımın yanında durmaktan vazgeçmedim. Onlar için savaşmaktan, onlarla mücadele etmekten vazgeçmedim. Hiç kimseye burada suç bulmuyorum tabii ki. Biraz mağlubiyetler özgüvenimizi, konsantrasyonumuzu düşürdü ama takım arkadaşlarımın iyi niyetinden zerre kadar şüphem yok. Ya taraftarımız aslında her zaman yanımızda oldu. Geçen sene onlarla birlikte harika başarılara imza attık. Geçen sezonun başından itibaren hem yönetimsel hem takım hem hoca hem taraftar hep birlikte bir başarı gelmişti. Yani tabii ki futbol bireysel bir oyun değil. Sezon başından beri yapılan hem futbolcular hem yönetim hem taraftar. Herkesin yanlışı var burada. Herkesin hatası var. Onlar da her zaman yanımızda. Onlara çok teşekkür ediyoruz. İnşallah onları mutlu etmek için mücadele edeceğiz yani her zamanki gibi. Yani bu sezon 5. sezonumu tamamlıyorum yani full oynamaya başladıktan beri Trabzonspor'da. Aslında 4 sezondur çok iyi performans sergiliyordum. Sezon maçları biraz, yani form tutmak özellikle sezon maçları biraz benim açımdan zor oluyordu. Ondan sonrasında kendimi hem özgüven olarak hem motivasyon olarak daha iyi seviyeye çıkartıyordum. Bu sezonun özellikle ilk Antalyaspor maçında yaşadığım sakatlık beni çok etkiledi. Ondan sonra Kopenhag maçı vardı. Şampiyonlar Ligi içerideki Kopenhag maçı vardı.
Orada sakat sakat oynayınca sakatlığım daha da fazla arttı. Oradan sonra form tutmaya çalıştım ama biraz zor oldu benim için. Çünkü böyle bir şey daha önce yaşamamıştım. Sakat oynama hiç oynamamıştım yani daha önce. Bu sezon özelinde evet ağır eleştiriler olabilir. Herkes eleştirebilir ama geçen sezon yaptıklarımız tarihi bir şeydi ve yani bence daha bir sene oldu. 30'unda bir sene olacak şampiyon olunca. Bence çok ağır eleştirilecek bir şey yok. Çünkü ben nasıl her sezon dediğim gibi şampiyon olduğumuzda da bu bireysel bir spor değil. Eğer takımınız herkes kötüyse siz de kötü oluyorsunuz. Tek başınıza bir şey yapamazsınız. Şampiyon olduğumuzda da zaten ben tek başıma hiçbir şey yapmamıştım. Takım arkadaşlarımla birlikte her şeyi başarmıştık. Burada da kötü gidişatın sorumlusu hep birlikte hepimiziz yani. Bütün futbolcular, yönetim, hoca, her kim varsa taraftar bu kötü gidişin bence sorumlusu diye düşünüyorum. Aslında milli takımda şöyle bir şey var. Ligdeki performansa göre mi orada oynatılıyor yoksa milli takımdaki performansa göre mi orada oynatılıyor oyuncu? Onu çözemedim çünkü milli takımda son oynadığım maçlarda ben kötü oynamamıştım ve kesilmeyi hak etmiyordum. Ligdeki performansa göre ise takımlarında oynamayan oyuncular orada 11 oynadı. Yani çok anlayamadım açıkçası orayı. Çünkü milli takımda oynadığım son maçlarda özellikle kötü oynamamıştım, iyi oynamıştım. Ve oynamayı da bekliyordum. Dediğim gibi onunla ilgili çok fazla bir şey söylemeyeyim yine de. Avrupa hayalim tabii ki her zaman var yani kendime hedef koyuyorum. Bir motivasyon şekli benim için. Ama sözleşmeyi yeni uzattıktan sonra hani gitmek istiyor diye bir şey söylüyorlar. Yani bu çok ilginç yani benim açımdan da. Çünkü gitmek istesem sözleşmemi uzatmam yani. Trabzonspor'un ben her zaman menfaatine olmaya çalıştım. Birçok kez teklifler geldi ki başkanlarımız biliyor, çok iyi biliyorlar. Benim nasıl duruş sergilediğimi de çok iyi biliyorlar. O yüzden yeni sözleşme imzaladıktan sonra gitmek istiyor diyorlar. Yani sadece gülüp geçiyorum. Başka bir şey değil. Ben Trabzonsporluyum. Trabzonspor'un menfaatine, Trabzonspor beni satmak isterse, onu Trabzonspor'un menfaatine ise tabii ki giderim yani. Hiç sıkıntı yok ama eğer düşük buluyorsa teklifi ya da başka bir şey oluyorsa burada kalırım. Burada takım kaptanıyım, sorumluluklarım var. Takımımı seviyorum, şehrimi seviyorum. Takımın başarısı için mücadele ederim yani. Futbol hayatım bitene kadar. Yani Vitor'a saha içinde çok güveniyordum yani. Ne yapacağını artık anlıyordum. Hata yapacağı zaman bile nerede hata yapabileceğini artık kestirebiliyordum. Benim için tandem gerçekten çok önemliydi. Ki o sezon Edgar'la birlikte çok iyi uyum yakalamıştık. Üçlü çünkü. İkisi Brezilya, zaten Portekizce konuşuyordu. Onların arası zaten çok iyiydi.
Ben de o ikisini o kadar iyi analiz etmiş, çözmüştüm ki nerede ikisinde hata yapabileceğini, ne zaman hata yapacağını anlayabiliyordum yani kestirebiliyordum önceden. Vitor'a saha içinde çok güveniyordum yani aslında. Geçen sene de bize çok büyük performansıyla etki verdi. Şampiyonlukta çok büyük emeği var herkesin olduğu gibi. Çünkü futbol bireysel bir oyun değil. Herkesin başarıda veya başarısızlıkta nedeni oluyor. Vitor'a ben Trabzonspor'a kattıkları için, verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Buradan bir kez daha sizin önünüzde.
Bu araba kimin abi?